Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün elementler dünyasına gideceğiz. Elementler dünyasına gidebilmeniz için Hidra'nın yüzüğüne sahip olmanız gerekiyor veya Hidra keserek de gidebilirsiniz. Bizde Hidra yüzüğü olduğu için direkt ışınlanacağız. Şimdi ışınlanalım. Bir defa hakkımız kalmış. Normalde 3 defa kullanılabiliyor. Evet diyoruz. Bizi direkt buradaki portala ışınlıyor. Buradan da işte yukarı çıkacağız. Heykel var. Burada işte demirciler var. Elementler dünyası ile alakadar bu demirciler. İtem yapmak için. Girişi buradan arkadaşlar. Şurada heykel var. Heykelin arkasından girişi. Şimdi buraya tıklayacağız. Elementler dünyasına gir diyor. Gireceğiz. 5M para istiyor. Ve en az diyor 90 level olmanız gerekiyor diyor içeriye girebilmek için. 5M yangı veriyoruz arkadaşlar. İçeri giriyoruz. Şimdi içeri girdik. Direkt ateş mapına gideceğiz. Nesne Market'ten de arkadaşlar şunları alabilirsiniz. Elementler, işte elementler korunma taşı, elementler güç taşı, elementler korunma iksiri. Bu üçünü almanız gerekiyor arkadaşlar. Aldığınız zaman burada canavar gibi çarınız sağlam olur. Elementler korunma iksirini de bastık. Buradaki metinlere de gördüğünüz gibi hangi element dünyasındaysanız o işliyor. Mesela burası şimşekse metinlere de şimşek elementi fazla vuruş sağlıyor. Evet. Şimşek zirvesi diyor. Buraya tıklıyoruz. Tıklamaya gerek yok arkadaşlar. Direkt üstüne yürüdüğünüz zaman ikinci yere geçti.
Burası neresiymiş? Buzdağı. Buraya gidelim bakalım. Evet, Şimşek haritasını geçtik. Şu an buzdayız. Buz elementinde. Ateş sırtı. Ateş sırtı işte arkadaşlar, bizim istediğimiz yer burası. Burada takılacağız şimdi biraz. Şuradan ben şeye de gireyim, ateş tılsımını. Evet. Burada takılacağız arkadaşlar. Birazcık deneyelim kendimizi. Etini buldu arkadaş. Şimdi keselim. Ben vuramıyorum ki. Heh. Hemen kırdı. Bir üst haritaya çıkalım bakalım. Zirvesine çıkalım şuranın. Ateşin zirvesi. Buraya gidelim. Metini gördük. Bir saldıralım bakalım şunu. 7K vuruyoruz arkadaşlar. Az yani. Ki neden az vuruyoruz? Şimdi anladım. Şunu açmamışız. Şu ilkel kuvvet klanı denilen şey. Şu üstte elementler lanetinin karşısına bağışıklık diyor. Direnç veriyor. Yüzde kaçmış? Bağışıklık veriyor işte. Yani yüzde kaç olduğu yazmıyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşta ilkel kuvvet yüzüğü varmış. Yani bütün elementlerin olduğu yere direktmen ışınlıyormuş. %100 oranında garanti olarak ışınlayan yüzükten varmış. Nesne markete gelmiş zamanında, oradan almış.
Şurada dediği gibi İlkel kuvvet yüzüğü diyor. %100 diyor. İlkel kuvvet platosuna mutlaka ışınlanmak için elementler dünyasının yüzüğü diyor. Elementler korunma iksiri. Bu da benim işte bastığım iksirden slotlardan atıyormuş arkadaşlar. Bunları slotları keserek bir şekilde düşüreceksiniz. %100 oranı olmayanlar da varmış. Şimdi arkadaş ışınlayacak bizi bütün elementlerin olduğu yere. Bana da düşürmek lazımmış. Yani bir yüzükle bir kişi ışınlanabiliyormuş. Grupta olmanız bir şey değiştirmiyor. Arkadaşlar uzun süre bekleyince, yani oyunda olmayınca sizi dışarı atıyor. Buraya verdiğiniz para değer mi? Şu an için değmez. Ama ileride buralar daha kolay olduktan sonra belki biraz daha ucuza yapabilirler burayı. O zaman girip eşya düşürmek daha mantıklı olur. Şu an için yani 10 M verdik. Şunları sadece kazanabildik. Ve öldüğünüz zaman dışarı atıyor sizi. İçerisi de bayağı yani sıkıcı. Devamlı hep aynı slotlardan var. Metin kır, item düşür, metin kır, item düşür. Malzeme düşür. Başka da bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elementer dünyası mapına giriş bu kadar. İçeriden işte düşürüyorsunuz malzemeleri. Sonra burada bonus ekliyorsunuz. Size gösterelim tekrardan. Set bonus diyor mesela. Bunu artık ne set bonus ekliyorsa %50 diyor. Ortalamasını yazmıyor. Ortalama hasar falan veriyor bunlar. Bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.